Kraliçe Yılan Efsanesi. Köyünde yaşlı annesiyle yaşarken annesi amansız bir hastalığa yakalanmış. Kızının elinden bir şey gelmiyormuş. Annesinin hastalığı için bir çare ararken kızımız annesine şifalı olduğu söylenen karanlık ormandaki su kuyusundan su almaya gitmiş. Su kuyusunun dibinde azıcık su kalmış. Onu da alması imkansızmış. Fakat küçük kızın başka çaresi yokmuş ve kuyunun dibine inmiş. Suyu alırken yılan kafatasını görmüş ve eline almış. Eline aldığında ise bir yere ışınlanmış. Kutsal yılan ruhu ile konuşmaya başlamış. Kutsal yılan ruhunun teklifini kabul etmiş ve annesini iyileştirmiş. Fakat kendisi ise eski güzelliğini kaybetmiş ama onun yerine büyük bir iyileştirme gücü kazanmış.
<laughs> Köyü ele geçirdik. Şimdi fakirin tamirhanesine saldırın, hastalık ve yaratıkları. Bütün herkese hastalıklarınızı yayın. Öldürün herkesi, yok edin. <laughs> Hepsi hastalandı.
Enes kardeşim iyileşeceksin, merak etme. Komutanım komutanım, askerler ne durumda?
Hepsinin durumları kritik fakir.
Ay kardeşimin de aynen. Arkadaşlar komutanım siz burada bekleyin. Ben köyümüzdeki şu yaratıkları öldürüp geleceğim. Daha fazla hastalık yaymasın. Diğer köylüler ise hastalanmasın.
Tamamdır fakir. Hadi bakalım, ben burayı savunuyorum.
Tamam tamam komutanım. Arkadaşlar şöyle hemen gidelim. Şu yukarıdakileri tek tek bir avlayalım. Hop şöyle hop.
Saldırın saldırın yaratıklara, bu hastalık taşıyan yaratıkları öldürüyorlar. Köylüler saldırın.
Kim kimi öldürüyormuş göreceğiz. Şöyle hepsini yok edelim. Hop. Bir de pompalıyla hop şöyle. Aha birden fazla hepsini öldürüyorum. Hop şu. Ha? Joker kaçmış. Her zaman topukladığı gibi kaçmış. Ama onu gördüğüm yerde arkadaşlar onun sonunu getireceğim. Nasılsınız? Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz fakir, içeri gir, içeri gir.
Ah kapatma kapıyı. Tamam tamam. Düşmanlardan, yaratıklardan köyümüzü arındırdım. Merak etmeyin. Oh, arındırdın mı? Evet arındırdım. Herkes iyi ama arkadaşlarım ve Türk askeri hariç. Ne? Evet. Durumları oldukça kritik durumda. Onları acilen iyileştiren panzehir lazım. Hepsi zehirlendi. Eğer panzehirler bulunmazsa hepsi hayatlarını kaybedecek.
Bir çözümü var.
Söyle söyle o zaman, o söyle.
Hayır, söylememeye yemin ettim.
Ama lütfen, Türk askerleri ve kardeşim Enes hayatını kaybedecek. Hadi arkadaşlar, söylemesini isteyenler, panzehirini söylemesini isteyenler arkadaşlar yaşlı köylünün hemen şu an beğen tuşuna basıp yorumlara 4 yazsın bakalım. Ama burada da toplam 5 tane hayat var. Lütfen söylemelisin arkadaşlar, hemen beğen tuşuna basın ve yorumlara 4 yazın. Bak ne kadar çok kişi söylemeni istiyor. Panzehiri nerede bulabilirim, çabuk söyle.
Peki o zaman Kraliçe Yılan efsanesi. Kraliçe Yılan'a gidip ondan panzehir istersen, eğer onu etkileyebilirsen sana panzehirler verir ve onun panzehiri her şeyi ama her şeyi iyileştirir. Belki onunla birlikte askerlerimizi ve de kardeşin Enes'i kurtarabiliriz.
Ha, ne? O bir efsane gerçek miydi?
Evet, ben çok çok küçükken köyümüzden birisi gitmiş ve onun panzehirini getirmişti. Bu kadar yaşamamın sebebi de o panzehirden içmiş olmam.
Ne? <gasps> Oy, peki ne taraftaydı?
Arka tarafta, büyük dağın arkasında.
Koş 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 koş. Ah, büyük dağ şu taraftaydı. Aynen şöyle hemen hızlıca gidelim.
Ha? Nereye gidiyor bu bizim fakir? Dur takip edelim.
Arkadaşlar büyük dağa geldik. Oha! Gerçekten burada. <gasps> Oha! Kocaman! Ve arkadaşlar koca koca yılan heykelleri var. Abo! Nasıl gireceğiz biz buraya? Şöyle gizlice gir. Ay, kapıda bekçiler de var. Şöyle yapalım. Ha, ne oluyor be? Bu sesler. Aa!
Uyan. Uyan bakalım ziyaretçi.
Ay, azıcık daha yatayım anne. <gasps>
Yılan zehri buna iyi gelmemiş.
Of anne. Oh be.
Ha, kalk bakalım şuradan.
Ah, ah, ay kalktım kalktım kalktım. Ah, burası neresi? Ay, yılanlarla dolu bir odadayım. Siz... Kraliçe yılan sizsiniz.
Evet benim. Ziyaret amacın ne davetsiz misafir? Yoksa sen de diğeri gibi misin?
Ha? Diğeri de kim yahu?
Arka tarafta parmaklıkların orada.
Ne? Ha?
Selam fakir.
Senin burada ne işin var ya? Ana! Neyse, Joker ne için geldi bilmiyorum ama ben panzehir için geldim. Herkese panzehir veriyormuşsun.
Panzehir verdiğim doğrudur. Ama öyle hemen bedava değil. Beni etkilemeniz gerekiyor.
Ne? Joker de mi istiyor panzehiri?
Evet.
Ah, bir şeyden eksik kalsın zaten ölürsün. Seni nasıl etkileyeceğiz?
Çocuklar, yılanlarım, yarışma alanına götürün yarışmacıları. Evet, panzehirimi almak isteyen iki kişi karşımda duruyor. Sizce bu panzehiri kime vermeliyim? Fakire mi vermeliyim panzehiri?
Evet evet evet.
Fakire ver diyorsanız beğen tuşuna basın ve yorumlara 6 yazın bakalım.
Arkadaşlar hadi bakalım örümcek ailesi hemen yorumlara 6 yazın.
Joker'e vermemi istiyorsanız eğer yorumlara 7 yazın bakalım. Hadi arkadaşlar 7 7. Şimdi size birer tane Sihirli kadim yılan asası vereceğim. Bu yılan asaların içinde kadim ruhun bir parçası bulunuyor. Asayla birlikte iki adet şey yapacaksınız. Birincisi korkunç bir yaratık. İkincisi ise kadim yılan ruhuna erişmeye çalışacaksınız. Eğer kadim yılan ruhu sizi kabul ederse size gücünden bir parça verecek ve siz de bu gücü bana göstereceksiniz. Hadi bakalım yılan asası, git.
Ha? Ana! Elime bir bakın arkadaşlar. Yılan asası bende. Şimdi hadi bakalım bu sihirli yılan asasıyla birlikte süper kötü korkunç bir yaratık yapacağız arkadaşlar. Ve bakalım yılan kraliçe bunu beğenecek mi? Oo! Aha! Çıngırak kanatlı süper metal yılanım nasıl? Bu senin kapı bekçin olabilir çünkü çok fazla dayanıklıdır. Dışarıdan gelecek herhangi bir tehlike korkusuzca göğüsleyebilir ve senin en iyi koruman olabilir.
Vay. Peki sizler izleyiciler beğendiniz mi? Kimler fakirin yaratığını beğendi bakalım? Hemen kendini belli etsin. Ay çek şunları be aman. Her tarafta yahu şimdi göreceksin. Burada yapacağım çünkü yaratığı burayı kapladı. Benim yaratığım daha büyük olacak yılan kraliçe, göreceksin. Ay gerçekten güzel ama bekle. Haydi bakalım yapıyorum. Hadi. Görmüş olduğun gibi ben de bir kapı bekçisi yaptım. Görmüş olduğun gibi yılan kuyrukları herhangi bir saldırı gelen düşmanları bir kırbaç gibi geriye püskürtecek şekilde saldırır. Ve asla ama asla yenilmez. Nasıl bakalım yılan kraliçe? Ay, seninkini de beğendim. Gerçekten güçlü bir yaratık. Bu iki yaratığı da alıyorum. Askerler, kapının önlerine koyun bu yaratıkları. Yeni gardiyanlarım hazır. <laughs> İşte oldu. <laughs> Yılan kalem daha da korunaklı. Evet, hadi bakalım ikinci yılan ruhuna erişin ve onun gücünü tadın. Yılan ruhunun gücüne ulaşın ve onu tadın. Ama sadece saf kalpliler ona ulaşabilir. Aha, ben dünyanın en saf kalpli insanı benim.
Ne? Sen misin? Ben bile kendimden şüphe ederken sen nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Ay, saf herhalde, saf kalpliyim herhalde. Dur bakalım şöyle erişmeye çalışalım yılan asasını kullanarak. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Ah. Ah. Ah, ne oldu böyle? Ha, arkadaşlar şu halime bakın. Ellerim, derim yılan derisi oldu.
<laughs> Şapşal. <laughs> Başarısız oldu değil mi? Yılan kraliçesi başarısız oldu değil mi? Ah fakir, çekil bakalım. Yılan ruhu, yılan ruhu. Beni de kutsa, beni de kutsa. Gücün de bana da birazcık bir Gıdık ver ya. Aa, bu ne? Ay, ne oldum ben?
Aha! <laughs> Çok kötü. Ne oldu sana?
Hadi bakalım, şekil değiştirmen gücünü aldığın anlamına gelmez. Göster, göster.
Ah tamam, aldım asayı, gidiyorum. Bekle göreceksin. Şöyle ben dışarıya çıkalım. Hadi hadi. Göster gücünü, ver bana. Hadi işte bu. <laughs> Hadi bakalım şimdi. Aha. Ne güzel yuvarlak yapmış. Ben de yapabilir miyim? Hadi. Aha. Aha. Vallahi yapıyorum herhalde. Hadi. Kalk. Hadi. İşte bu. Ne oluyor? Ha? Aa! <laughs> Ah, kalesini yok ediyorum. Oha! Of, ne güzel. İnanılmaz. Aha, ağaçları da söküp atıyorum. Arkadaşlar bu yılan ruhunun gücü ne böyle? Şöyle uçalım. Oo, bakın bundan yapmak istedim ve yaptım. Hadi bir tane daha yukarıya. Aynen oraya yap bakalım. Hadi. Aha, hadi bakalım. Yaptın mı? Vallahi yapıyor yine. Oo arkadaşlar. Aha bak bak, ağaçları söküyoruz yine. Nasıl bir gücümüz varsa. Vay be. <laughs> Her şeyi oraya çekiyoruz. İnanılmaz arkadaşlar. İşte bu yılan ruhunun gücü. Vay be. Vay be. Süper oldu arkadaşlar. Umarım inan. Gördüğün gibi yılan gücüne ulaşmış mıyım?
Hem de en sonuna kadar. <laughs> Al bakalım panzehiri ve yanıma geri gel.
Neden?
Senden hoşlandım. Yanımda durmanı istiyorum.
Ay arkadaşlar yorumlara yazın bakalım. Kraliçe yılanının yanında duralım mı durmayalım mı, yorumlara yazın. Ama önce bir panzehiri ver, hemen askerlerimize ve kardeşime gitmem gerekiyor. Hop şöyle alalım. Hop arkadaşlar çok hızlı geldik gördüğünüz gibi. Şimdi hemen inelim aşağıya. Hop indim komutanım.
Ha, fakir ne oldu sana?
Hiç söylemeyin, şunları hemen içirin bakalım. Buradaki panzehirleri hemen askerlere içirin.
Peki sen?
Ben hemen geleceğim, merak etmeyin. Hop hızlıca gidelim arkadaşlar. Hop. Ha ne güzel gezegenler yaptık gördüğünüz gibi. Hemen şöyle girelim. Ve arkadaşlar artık kraliçe yılanı yanında kalacağım.
Kalacak mısın?
Evet kalacağım. Bu yılan ruhunu nasıl kontrol ettiğimi öğrenmek istiyorum.
Peki, çok iyi, hala ruhu üstünde.
Evet, çok iyi, çok güçlü hissediyorum. Daha neler yapabilirim?
Neler neler.
Ay çok iyi arkadaşlar. Bu bölümlerin devamı gelmesi istiyorsanız beğen tuşuna basmayı, ekrana çıkan videoda tıklamayı ve örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Sonunda eline düştün Dipper. O kitabı bana vereceksin ve ben de senin hayatını bağışlayacağım. Yoksa seni öldürürüm.
Hayır, bu kitabı sana ölürüm de vermem. Bu kitabı sana verirsem dünyanın sonunu getireceksin.
Dünyanın sonu er ya da geç gelecek zaten. Ver de erkenden ben getireyim.
Hayır.
İyi madem.
Ben almasını bilirim senden.
Hayır.
Kimsen yok işte. Tek başınasın.
Sen öyle san bakalım, kimin kardeşine saldırıyorsun sen? Ha?
Hı, o efsanevi yaratığı nereden buldun?
Jay Dipper'dan gizlice kitabını kullanarak git. Ama bu şu anki konumuz değil. Ne? Kitabımı kullandın.
Hop dur bakalım, sen kimin arkadaşına saldırıyorsun ha?
Aynen öyle.
Zırhları nereden buldunuz?
Tabii ki de Dipper'ın kitabından gizlice robot deposunun yerini öğrendik ve biz de gittik robotları kullanmaya başladık.
İnanamıyorum çocuklar, gerçekten şu an kitabın peşinde Bill mi yoksa siz mi karar veremiyorum. Benden habersiz neler neler yapmışsınız.
Ama fena mı oldu? Baksana şimdi Bill'i yenmek için süper güçlü kıyafetlerimiz var. Mabel'ın ise bir adet unicorn'u.
Adı Mabel Corn.
Şimdi arkadaşlar şu silahlarımızı kullanarak birer birer şöyle gözüne gözüne sıkalım. Al bakalım şunu. Aha yok oluyor. Ne oluyor? Aa!
Hadi bakalım şimşek saldırısı. Al bakalım.
Durun, durun.
Durun lütfen, durun, durun.
Al bakalım, al bakalım, ateş, yan, yan.
Oo, body.
Aa, aa. İşim bitti Bill.
Ha, çocuklar, çocuklar, çocuklar neredesiniz? Gece kaç oldu biliyor musunuz? Sizden bir... Ha? Bu ne be? Ne yaptınız?
Dur bakalım Stan amca, bekle, yaklaşma.
Tehlikeli olabilir ama çok güçsüz.
Ha, Bill'i nasıl yakaladınız?
Nasıl yakaladılar bilmiyorum ama tek güç kaynağım sensin. Seninle bir anlaşma yapacağız kardeşin.
Hı? Nereden biliyorsun onu?
Gel yaklaş.
Ne oldu söyle.
Ana ne oldu?
Hayır Stan amca, Stan amca. Hayır, zihnine girmiş.
Ne yapacağız?
Hayır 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 Stan amca olmaz.
Dipper zihninden çıkarmanın bir yolu yok mu?
Hemen kitabı kontrol etmeliyim, bir dakika. Aa, buldum.
Buldun, ne buldun söyle bakalım.
Yılan zehri. Yılan zehri. Billy.
Ster amcamızın kafasından çıkarabilecek tek şeymiş. Ama öyle böyle normal yılan zehri değil. Yılan kadının zehri, yani yılanların kraliçesinin zehri.
Ana nasıl bulacağız onu ya?
Kitapta bir labirentte hapsedildiği yazıyor. Oraya gitmemiz gerekecek çocuklar şimdi. Büyülü sözler, dinleyin beni ve açın şu labirentin yolunu bize. İşte açıldı. Hadi gelin çocuklar. Gitmemiz gerek. Ster amca burada dursun. Hadi takip edin beni.
Hadi çocuklar, arkadaşlar siz de Stan amcanın hayatta kalması için şu an beğen tuşuna basmayı ve yorumlara 4 yazmayı unutmayın arkadaşlar. Siz de bize destek olmak için ve maceramıza katılmak ve maceramıza destek olmak için arkadaşlar hadi bakalım, sizin de göreviniz var. Hemen yorumlara 4 yazın Stan amcayı. Hayatta tutmamız gerek arkadaşlar, hadi bakalım. Şimdi doğru portal arkadaşlar. Oha, burası neresi? Dipper nasıl bir yere getirdin bizi? Oha!
Ay ne güzel çiçekler var etrafta.
Sence çiçekler mi sorunumuz? Stan amcayı kurtarmamız gerekiyor.
Ay o da vardı değil mi? Gevezeliği kesin de beni dinleyin. Burada tam 4 adet labirent girişi var ve biz de 4 kişiyiz. Herkes bir labirentin içine girecek ve labirentin içinde doğru yolu bulup yılan kadının yerini bulacak ve onu öldürüp zehrini alması gerekiyor. Ve şimdi sizlere birer paket dağıtacağım. Bu paketler size en zor zamanınızda yardım edecek, eşyayı verecek. Hemen kullanmayın yoksa başınız derde girebilir, haberiniz olsun. Çünkü çok büyük bir labirent. Karşınıza neler çıkabileceğini hiç bilmiyorsunuz ve gerçekten antik, efsanevi bir oyun bu.
Allah, hadi gidelim. Arkadaşlar şuradan zırhlarımızı alalım. Şöyle. Aha, paketimizi de aldık. Şimdi şunları giyelim. Of be, vay ne güçlüyüz be. Şimdi hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Arkadaşlar nereye gidiyoruz bilmiyorum ama umarım ilk biz buluruz. Ve Stan amcayı kurtarabiliriz arkadaşlar. Şöyle gidelim. Ana boş burası. Geri dön hemen. Haydi bakalım gidiyoruz. Aa, akşam doldu arkadaşlar. Yaratıklar çıkmaya başlar şimdiden. Dümdüz gidelim bakalım. Bu yılanı bulsak arkadaşlar çok iyi olacak. Şöyle dönelim. Sesler geliyor ama. Allah, bu ne? Öl bakalım. Hop, öldürdük. Ana. Geri çık. Geri çık. Şöyle seni bir vurayım. Hop öl bakalım. Hop öl bakalım. Hop öl bakalım. Devam edelim.
Arkadaşlar Allah kaç kaç. Nereden geldik buraya biz ya? Üf, üf, öl bakalım sen de öl bakalım. Aman aman Allah. Ha bu aha.
Yıldız kayıyor. Ay dilek tutayım. İnşallah Stan amca kurtulur. Şöyle gidelim. Buradan nereye döneceğiz? Kayboldum. Aha! İlk defa bu kadar düz bir yol görüyorum. Acaba geri mi dönüyorum? Ana geri de dönüyor olabilirim. Aa, o ne be? Aa, yaratıklar. Aa, orada bir şey var. Hemen gidelim. Al bakalım sen de şunu. Hop, vurdum, vurdum. İşte bu. Hop, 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 hop. Tamamdır. Aha bu ne? Sen desin böyle çok hızlısın. Allah'ım seni bekle Allah. Şöyle iyiyim. Hop. Ha, geri gidin. Öl bakalım sen de şunu hop. Vurdum. Hop. Arkadaşlar çok kötüyüz, çok kötüyüz. Öl bakalım, öl bakalım. Hop. Vurdum. Öl, öl, öl. Sen de öl bakalım. Hop vurdum. Seni de yok ettim. Oh be.
Ay arkadaşlar bir türlü bulamadım. Nerede ya? Şöyle gidelim. Arkadaşlar şunlara bakın. Oha! Üç başlı yılan. Öl bakalım şöyle vuralım. Öl bakalım. Öl bakalım. Allah bekle şöyle altın elmamızı yiyip arkadaşlar bulduk sonunda. Stan amcayı kurtaralım. Ne kadar geç o kadar kötü oluyor. Öl bakalım, öl bakalım. Hop Allah kaç kaç. Hadi al bakalım şöyle vurdum. Abi bir dakika şu paketi ben bir açayım arkadaşlar. Hadi. Oha arkadaşlar ışın kılıcı. Kes bakalım şöyle. İşte bu. Geri çıkın bakalım. Şöyle vuralım arkadaşlar. Aha gelin bakalım. Kestim bir daha. İşte bu. Tek atıyoruz arkadaşlar. Işın kılıcıyla kafalarını kesiyoruz. Öl bakalım. Öl bakalım. Haydi kes. İşte bu. Bir daha kestim. Sizi de şöyle keseyim. Allah bu ışın kılıcının şeyi bitti süresi. O zaman ikisi birbirine saldırıyor. Çok iyi, çok iyi. Ben de arada böyle vurayım arkadaşlar. Öl bakalım sen de, öl bakalım. Hop bir tane kafası koptu. Bekle, ikinci kafanı da koparacağım. Oha dört kafalı oldu. Allah ışın kılıcının süresi. Ah canı çok az kaldı. Öldürdüm, öldürdüm. Öl bakalım. Hop vurdum. Kes, kes. Aa şarjı tekrardan doldu. Kestim, bir daha kestim. Bunu da kestim. Nerede seni de keseyim. Hop kes bakalım şunu da. Seni de kestim. Seni de kestim. Başka kaldı mı? Hop, öl bakalım sen de. Yılan.
İnanmıyorum.
Neye inanmıyorsun ha? Neye inanmıyorsun?
Aa!
Şimdi bana zehrini vereceksin yoksa seni de kılıcımı görüyorsun değil mi?
İşte senin için ölürüm.
Ne? Ne oluyor be?
Ne istiyorsun benden yakışıklı, söyle bakalım.
Tanıdığım birisinin zihninde istemediği birisi var. Onu çıkarmam için senin zehrine ihtiyacım var. Lütfen bana zehrini verir misin?
Ama bana bir öpücük vermen şartıyla.
Ay yılan derisi. Ama Stan amcanın kurtulması. Yılan derisi. Yılan saçlı kadın. Ay tamam gözümü kapatıp öperim. Gel bakalım. Hah, tamamdır. Oldu mu?
Oldu. <laughs> Al bakalım.
Aha, aldık arkadaşlar, gördüğünüz gibi yılan zehrinin şişesi burada. Şimdi gidelim. Haydi çıkalım bakalım.
Nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Ne?
Gel gel, kaçma.
Hayır hayır, git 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 git. Ana bu ne be, peşimden geliyor. Aha, bırakmıyor beni. Ana!
Gel, kaçamazsın benden.
Ay arkadaşlar. Allah, şurada bir kaçayım dostlarım. Ay geldi geldi. Şöyle gidelim hemen. Arkadaşlar ben bundan kaçarken siz de şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ekranda isimler var. Bunlar örümcek ailemize katılan dostlarım isimleri. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.